Selam Leyloş.
Selam olsun. <laughs> Ya bir dur oğlum, girelim. Selam olsun sana sevgili YouTube. Geçen cuma video atamadım. Maalesef yetiştiremedim. Bazen de yetişmiyor. Dünya böyle bir yer. Yapacak bir şey yok. Yani aklıma şahane oyun fikirleri gelmiyor bu sıralar. Ama on senelik eski bir LoL'cu olarak LoL'e urf modunun geldiğini gördüm. Hemen pek sevgili liseden eski sınıf arkadaşım Caner'i aradım ve dedim ki böyle böyle bir durum varmış. Bu durumu beraber çözelim mi? O da kabul etti sağ olsun. Evet Caner'cim, e, şu anda bildiğim kadarıyla Romanya'dasın. E, Romanya'da nasıl gidiyor ya?
Evet, Bükreş'ten bildiriyorum. Bükreş'te havalar buz gibi. Kuru soğuk var, kar yok.
Bu, <laughs> Bu arada arkadaşlar bilmemeniz çok normal.
Enayi soğuğu derler buna.
Caner e, Osmanlı zamanında e, Avrupa'yı Türkleştirip <laughs> Müslümanlaştırsın diye oraya gönderildi. Ama Osmanlı çöktüğünden dolayı geri gelemedi. <laughs>
<laughs> Burada.
Esir kaldı. Romanya'nın esiri. Evet. Hadi geçelim oyunumuzu oynayalım azıcık. Bakalım rurf modu bizim hatırladığımız gibi mi yoksa bir takım şeyler inanılmaz değişmiş mi?
Oğlum.
Aha, Zoe geldi. Oynayayım mı lan Zoe'yi? Bu arada bot bire mod bire bu tarz şeyler yazılıyordu hatırladığım kadarıyla bu oyunda.
Oğlum bu aram olmasın. Bak.
Ne? Yok lan yok. <laughs> Dur kafa karıştırma oğlum.
Aram olmasın.
Ne araba? Aa, crit pop yapayım mı lan?
Ben kahraman
Bunu sadece
Evet, popu yap bakalım.
eli çekiç tutan bir
bunu sadece dedeler hatırlar. Ama videoyu rezil etmek var ya işin ucunda. Bir zar atayım bakayım ne gelecek. Oo, baş geldi. <laughs> Aa, bozuldu. Hadi Johnny, başarabilirsin senin lanet olası. Aha! Şimdi oldu. Ama ya eskiden Fiddle'da ne güzel E sektiriyorduk ya. Caner çok korkuyorum cinsiyetçi şakalar yapıp beni bir yerlerden banlatacaksın <laughs> diye. Dizemeyeceğim ama. <laughs> Dizemedim. Rezil rüsva olduk, dizemedim.
Olma.
Ay, ayağa çabukla girdim galiba.
Ayağa çabuk fiddle girdik. Rakip.
Evet arkadaşlar, bugün çok çılgın bir şey deniyoruz.
<laughs>
<laughs> O şey o.
Daha başladı mı oyun?
<laughs> Evet tabii canım.
Özür dileriz YouTube.
Ee, Caner, e, şimdi zamanında az önce arkadaşlara da söylediğim gibi orayı Türkleştirip Müslümanlaştırmak adına gönderildin ya, yani bir cihat görevindesin ya şu anda. Nasıl gidiyor? Yani anladığım kadarıyla ne kadar Romanyalı varsa tanımadığın beyaz tenli hepsinin üstünde <laughs> geziyorsun.
Vallahi buraya geldik işte, ilk geldik. Müslüman mahallesinde salyangoz sattırmayız dedik. Dövdüler. Sattırdılar bize salyangoz. Onlar da sattı. Salyangoz da yeniyormuş bu arada ha. Pişiriyorlar mı salyangozu? Yedin mi hiç?
E oğlum yemedim de pişirmeden yenilecek bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Şey gibi olur hani bu inciri kabuğuyla yersin sütü dilini yakar ya. <laughs> Onun gibi bir şey olur.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun orada şimdi? Nasıl gidiyor Romanya'da?
Kıyafet alıp satıyoruz. Güzel burası.
Bir dakika, sen erotik shop'ta çalışmıyor muydun oğlum orada?
Erotik shop kapandı ya.
Ha, niye o?
Pile zam gelince <laughs>
<laughs>
Bile zam gelince bizim belimiz büküldü.
<laughs> Şimdi dur topa gidiyorduk değil mi? Ay dur onu olaya yazmamam lazım ama. Bizim takım bilse yeter. <laughs> Bile zam gelecek.
Bu ne? Bize beş yüz gold vermiş.
Ne ya, harcı harcı bitmiyor.
K Y K bursu mu lan bu? Oğlum.
Hemen şey yap, tweet at, Jahrein bakıyor o işlere.
<laughs> Ben...
<laughs> Aa yanlışlıkla Q açtım lan, burada üç skill birden vermiyordu ya. Allah oğlum Q açık, ben ne yapacağım, öpücük mü atacağım bunlara?
Aha.
Eyvah. Salyas. Oğlum çık lan çık manyak. Ay ay bizi çok ah lan oğlum oyun gitti ha.
Bu Sylas çok güçlü olur ha.
Ne çok
Kırdım zincirlerimi sardım belime. Kafanı kırmaya geliyorum diye.
şey yapmasaydım ben e, W veya E açmış olsaydım her şey çok daha yolunda olacaktı da nedense üç level'ım gibi düşündüm bir an. Büyük bir yanılgıya düştüm.
Acaba senin korkutma skill'in kaç saniye oluyor?
Hı. Ya o art şey e, verdikçe artıyor da. Dur bakayım. Bir saniyeliğine korkutur diyor. Senin W açman gerekiyordu ya. Caner, Caner ne yaptın Caner? Bizi sen öldüreceksin.
Kestik onu, kestik, kestik.
Aha, aynen kardeşim.
Ölmedi.
Adama öpücük ata ata öldürmeye çalışıyorum adamı.
Ha, korkutma bayağı iyiymiş lan.
İnşallah tutar beni. Tut lan. Evet, evet acayip korkutuyor ha. Hadi öl. Öl. <laughs> Aptal gibi gittik, korkutma açtık ya.
Vur oğlum kule.
Şimdi kısa video yapma niyetindeyim ya. kırk beş dakika sürecek bu video. Bağıra bağıra ağlayacağım, bunu nasıl kurgulayacağım diye ondan sonra. Günlüğüme yazacağım ağlaya ağlaya. Caner.
Tuttum Korkut.
Aynen kardeşim.
Dede Korkut.
Hop öldü o.
Korkut.
Ay ben niye öldüm ya?
Ağacan geldi.
Canım sıkıldı herhalde.
Ha yakaladım.
Oğlum bırak bırak yakalama, bir şey yapamıyoruz.
Biraz
Şurada iki tane minyon keselim de bir ağzımızın tadı yerine gelsin.
paket camımı. Aha.
Lan!
Baitledim, baitledim. Bait'i.
Bir şey gelmiyor. Korkut gelmiyor, geldi. Hop o gitti. Ah. Yetişmedi Korkut.
Onu da aldım.
O da gitsin.
Of.
Böyle böyle ya. Tam yayıncı besleniyor şu anda. Ama yayında değilim.
Geldi paralar.
Bu arada normalde YouTube'a gelen videolarda hep yayında oluyorum ama bu videoda yayında değilim sevgili dostlar. Çünkü bu sıralar birazcık yayına girmeye fırsat bulamadım çok. Benim yayınımı soran vatandaşlar da haklarını helal etsinler sevgili kardeşlerim. Kusura bakmayın. Önümüzdeki hafta toparlayacağız ama bu durumu. Önümüzdeki hafta her Allah'ın günü <clears throat> yayın yapma niyetindeyim. Bir sesim mesim gidiyor benim. Ben yaşlandım mı?
Bende de oluyor bak, çatallaşma var.
Niye oldu? Ergenliğe mi giriyoruz tekrardan? Allah'ım keşke öyle bir şey olsa tekrardan. Ne güzel zıpkın gibiydim ya. <laughs> Ay, her sabah sırtım tavanda uyanıyordum. Bu şakayı sadece aşırı ergenler anlar.
Ha. altı yüz gold verdi Sylas. Soros Sylas.
Uf, öttürdü beni de. Bu niye kaybolup duruyor ya? Traktör müydü neydi o, itemden mi almış? Ben bu traktör ilk çıktı ilk sevmemiştim.
Bizim
Bir de üstüne görünmez olma özelliği bilmem ne falan geldi. Şimdi hiç sevmiyorum anasını satayım.
bizim ikili biraz topal İsmet oldu ya.
Biz anaokulu arkadaşı gibi hani böyle, anladın mı? <laughs> Pek konuşacak bir şey de bulamıyorlar lane'de. Öyle oynuyorlar. Hop geber.
Helal.
Senin bir an önce altı altı olman lazım.
Daha ben kendi ultimi kullanmadım. Adam benim ultimi kullandı.
<laughs> Ya of. Bizi evet feci öttürecekler. Lan beşe yedi olmuşum ben. Ne ara bu kadar dağıttım kendimi ya.
Bak bak tak Ignite'la müthiş bir kill. Amumu. Zincirli pantolon niye bir anda bitti lan?
E çünkü hiç tutmaması gereken bir şeydi. Büyük ihtimal yanlışlıkla moda oldu zaten. Hani onlar da hani böyle bir moda olduktan sonra ya hani biz bunu moda yaptık ama pek de iyi yapmadık hissiyatına kapıldılar büyük ihtimal.
Bence hala giyen vardır ya zincirli pantolon.
Yani giyen varsa da Allah affetsin çünkü o bu saatten sonra
Giyen varsa. Yorumlara bekliyoruz zinciri. <laughs> Aha Master.
Uhuhu, bin gold. Fiddle'ın karşısında Master Yi olduğu zaman şey çok hoşuma gidiyor ya. Böyle ulti açıp üstüne koşuyor. Allah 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 diye korkutup bir koyuyorsun, ondan sonra <laughs> geri kaçıyor ya.
Master Yi'nin sırtını döndürüyor. Yok mu bir ulti? Bak adam burada. Oha.
Caner!
Ya Ebu Cehil'e bak. <laughs> Tam daha böyle kötü cehennemle müjdelenen vardı. Gerçi cehennemle müjdelenmek olmuyor.
<laughs> Ya Caner neler anlatıyorsun ya? Ko-
Ebu Cehil'in kankisi vardı ya bir tane. Ebu Süfyan mıydı?
Oğlum konu, konumuz bu mu şimdi ya? Dördüncü sezonda mı beşinci sezonda mı ne benim bir tane Fiddlesticks tişörtüm vardı. Deli gibi Fiddlesticks oynuyordum. Fiddlesticks Jungle yapıyordum. Sevgili eşim, o zamanki sevgilim Nisa bana Fiddlesticks kostümü şey aman <laughs> baskılı tişört hediye etmişti doğum günümde. Allah affetsin, bizim de aklımız yoktu eskiden.
<clears throat>
Gençlere kızamıyorum be Caner. Hey Caner, beni çok kötü edecekler burada. Girdim bir de aralarına. Salak gibi Zonya'mız.
Ri'ye dokunamıyor değil mi? <laughs>
Ver ver, evet ver.
Master Yi.
Evet ver, bir tane daha çekeceğiz, video belli oldu. Evet ver.
Can't touch this dedi Master Yi. Bunu oynayacağım mı ya?
E şimdi bana Rammus geldi. Bunu ne? Nunu mu?
Vex.
Aa Vex'i olur ya. Oynarım Vex'i.
Nasıldı şimdi bu euro ya?
Oo. Vex velkoz.
Bot bir yapalım. Aa, Yone boşta yukarıda.
Bot pire salmayan. <laughs>
<laughs> Oh yeah, videodayız Johnny.
Biraz da Romence konuşalım. Abi. Yanange make kaku. Ama bunlar kadar kola seven bir millet olamaz ya. Sabah kalkıyor adam cebinde o ilkokulda pet, şey kolalar olurdu ya pet şişelerde.
Hı hı.
Onları cebinde taşıyorlar.
Allah Allah.
<laughs> Bayılıyorlar kola için.
<laughs> Sebepsiz düz çok seviyorlar.
<laughs> Aynen. Ya bizde de çay mesela ya.
Ha evet, doğru dedim bak. Şimdi taşlar yerine oturdu.
Burada da en çok özlediğim şey çay ocağı.
Yetişemiyoruz be kardeşim. Hem yayınlar hem iş hem ev. Yetişemiyoruz be.
İkimiz adamları çıldırtan bir kompa sahibiz galiba.
Evet, manyak etmemiz lazım Caner. Osutturmamız lazım gerçek manada.
Karşımızda da Urgot var.
Çapraz çapraz atacaksın şimdi onları.
Geometri hocası.
Aha, aynen kardeşim. <laughs> Şurada bak bir tane sincap vardı. Tam gözünden vurdun o sincap.
Benim geometri çok kötüdür ama ya. Ben sadece birkaçı görünce doksana tamamlarım onu.
Pikachu mu? Gel gel bir gidelim gelelim, böyle olmayacak.
Gel gel bunları zindan ederiz.
Ederiz de aha.
Ah be.
Ölsün mü?
Bak şimdi o, onun cum...
Ölsün mü dedim ya. Ölsün mü? Ölsün. Baktım kardeşim.
Neydi lan o?
Gelsin mi?
Bir tane, bir tane Lazca'ydı ya sanki.
Gelsin. He, elleri beraber. Onu mu diyorsun?
<laughs> Aynen.
<laughs> Beraber beraber. Kolları beraber. <laughs> O neyse anasını.
Berre berre.
Çok, çok enteresan bir şey ya.
Bunları burada yedik. Hop geometri hocası.
Bunları böyle kara hasat biriktirip biriktirip bunları o şekilde üzmemiz yok mu? Ay yetmedi.
Ben buna bir bak.
Lan oğlum. Caner öleceksin.
Aa.
Caner öleceksin. Etme, etme yavrum, etme çocuğum.
Adam Urf'ta bariyer almış yani. Bu kadar ehliyet kemeri falan da takıyordu.
Ehliyet kemeri mi?
<laughs> Oğlum bu Fiddle'ın E'si ne kadar uzun ya.
Benimki de uzun da şey yapamadım daha. Elim alışık değil.
Eril eril konuşuyorsun.
Ah! Öleceğim gibi oldu. Caner bir gideyim ben bir donatlet bir şeyler alayım geleyim üstümü değiştireyim dur. Ölme he, geri çıktım ölme.
Flash attı.
Ya sanki üç saniye önce ben enişteme dedim ölme diye ya. Bunları üzmemiz lazım Caner, artık böyle videoda birkaç tane de olsa iyi bir şey göstermemiz lazım.
Oğlum sen ne çok sen ne çok base atıyorsun. Manan mı bitiyor?
<laughs> Ya benim için hayatın manası bitiyor.
Aha. Bunu, bunu burada kıstırdık kıstırdık.
Ay dağlara taşlara at.
Geometri ustası.
Ay hayalet bastı.
Tak.
<laughs> Rezillik. Korkutmam geldi benim ha.
Bu ne oğlum? Bu flash'ı belediye mi dağıtıyor ya?
E, Urf ya kanka hadi. Oh be kaçtım.
Zaten tutturamıyormuşuz.
Hadi koçum. Bam. Ah flash'ım gelsin.
Bak.
Hop. Aha. Öldü o. <laughs> Nice nice.
Oy, aynı anda, aynı anda.
Güzel oynadık. Evet.
<laughs>
Jilet gibi oynadık vallahi.
Böyle çok daha iyi oldu.
Böyle çok daha iyi oldu diyor benim karakter. Çok biliyorsun küçücük bir oyunu.
Şuradan biraz para kazalım.
Gelen var.
Kuleden dönen var.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Şuralara azıcık ward atalım ya. Uh! Ne güzel oturdu be. Tam ayağıma oturdu hergele. Fuck! Yes.
Helal. Senin çar çok gıcık ya.
Evet.
Normalde de gıcık. Bir de Urf'ta.
Şey Urgot midden bize doğru geliyor. Base atıyorum Caner. Sen de base at.
Diyorum base. Sarı.
Ay! Rezillik. Ah!
Urgot var ya sinirden ağlıyordur ha.
<laughs> Kendi bacaklarını ısırıyor sinirden.
<laughs> Benim kardeşimi dövecek şimdi.
Nasıl olsa on tane var diye. <laughs> Kardeşin dövecek. Aa Yuumi geldi eyvah. Naneyi yedik. Çık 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 hadi hadi diye bağırıyor çık.
Tekleriz ha Urgot'u. Tekleriz ha Urgot'u.
Aha çok güzel tekledik, bir daha teklemeyelim.
Adam bana sen ne anlatıyorsun? Gel buraya gel dedi.
Seni böyle saçını eline doladı. Yapma be. Hayır Caner ölme Caner.
Oğlum bu...
Başarabiliriz Caner. Allah cezanı. Oha. Lan. Ölsün ölsün. Ölsün mü? Ay.
Oha! Bu adam da güçlüymüş. Hadi oğlum Yone.
Yone'lerin ve Yasuo'ların kaderi kaldığı yerden devam ediyor gerçekten.
Şu kuleyi alalım da buradan.
Hmm.
Get the fuck out.
Katılıyorum. Şey mi diyorsun? Get the fuck out of here. Allah!
Sarı. Helal.
Şükürler olsun Rabbime. Hop hop hop.
Yok mu? Of. Kıldan ince kılıçtan keskin bir hareketti gerçekten.
Zınk.
Aa benim durduğum cana bak lan. Keşke gitseymişim. Senin de durduğun cana bak. Ay geldi.
Değil mi dostum? Dar bizim hasarımız yok. Göğüsleyemez, göğüsleyemez.
Hadi koçum. <laughs> Islandım. Çık buradan çık. Teemo Mimo gelecek şimdi, bizi üzecekler burada. Gerçekten Vex ve Velkoz pis oluyormuş bu arada.
Oraya para demedik.
Tiskinç oluyormuş.
Mide gitmedik mi birden? Şak.
Hop.
Top patladı. <laughs>
Köfteyi hızlı hızlı yiyebilirim artık.
Lan Teemo ne yapacaksın lan şimdi?
Aynen kardeşim. Oo, her şeye bastık. Köydeki bütün
Tar.
köydeki bütün mantarlara bastık vallahi Caner sırayla. Allah! Beni içine çekiyor.
Beni de öldürdü.
Keşke bir de giderken tarayıcı marayıcı bir şeyler mi alsaydık üstümüze başımıza ya.
Sanki annesiyle akşam yemeği yedik.
Ne kadar sakin cimalı bir küfürdü. Şu ejderhaya gidelim. Allah!
Şey yapmasalar bari. Burada burada burada.
Fark ettim orada olduğunu. <laughs> Ay ay.
Tarayıcı alalım ya harbiden.
Evet. Oğlum flashla milaşla koşuyorlar bunlar bana ya. Jorki Tonki Torino. <laughs> Draven'ı gördün mü? Caner geri kaç.
Aman tanrım dedim.
Geldim. Geldim.
Helal helal helal. Fiddle geliyor, ulti attı. Ulti ulti Torino.
Hadi flash flash flash.
Hadi ya nereye gidelim? Bot kule duruyor mu?
Vallahi ben botu tutmaya çalışıyorum şu anda.
Geliyorum geliyorum.
Burada beni öttürecekler gibi bir his de var içimde, ne yalan konuşam.
Hop patladı.
Base mi attı lan bunlar?
O Teemo iki kişi kesmeden base atmaz ya. Öyle bir Teemo ben.
atmış ama galiba bu sefer. Yaralım burayı.
Buradan var ya inhibitör abiye kadar gideriz. Bak helal. Aha Teemo burada lan.
Çok güzel kestim be. Kötü gitti. Gel gel kuleye kuleye.
Teemo taciz ediyor arkadan.
Tamam sıkıntı yok. Ee, şey şeye mi gitsek acaba?
Kaptan Teemo.
Dinozora mı gitsek? <laughs> Neydi onun adı? Ejderha. <laughs>
Tahta ejderhası. Aha. Dar.
Gerçekten şey çok iyi oldu ya.
Bastım mantara.
Mantara flash attığım kısım var ya. Epik. Ha, bütün mahalle toplandı başımıza. Vallahi kardeş kusura bakma.
Oynadın orayı.
Kusura bakma kardeş. Sattık gibi oldu ama.
Oha oyun bitmiş lan.
Ah be!
Lan ölmüyor.
Helal.
Öldü. Lan! W dönmedi ya.
Zillin çok hızlı ya. Ercan Saatçi. Oyun bitiyor lan.
Dur bakayım ne alacaktık başka? Dur ya oyun.
<laughs> Mahalle yanıyor mahalle.
Oyun her zaman
<laughs>
<laughs> Oyun her zaman oynarız ya, dur. Oyun nedir ya?
Mahalle yanıyor.
İnternetimiz, bilgisayarımız var çok şükür. <laughs> Oyun dediğin nedir ya? Bak şimdi bak şimdi bak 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 bak. Ay.
Bak.
En azından onu kestim.
Adam bize beddua etmiş. Neden öyle dedin?
Nedense hep böyle işte altıya on üç oynayanlar falan hep böyle şeyler söylüyorlar. Bu tarz oyunlarda.
Adama iyi yaklaşarak anneme küfür ettirdim. Neden öyle dedin? Ananın s*** dolayı diyecek.
<laughs> Zorla.
İnsanlar agresif agresif.
İnsanlar pis pis. Caner sen de harbiden sana ben de küfür edeceğim şimdi.
Ya bu Urgot,
Neler yapıyorsun ya?
Urgot abone oldu bana. Görünce basıyor, parmağı kaşınıyor adam beni görünce. Flash at.
Ben böyle bir rüsvalık görmedim ya.
Tut lan Fatih, oyunu bitmesin çok.
Aynen kanks.
<laughs> Helal Dede Korkut.
Lan! <laughs> Yapma, içine çekti ya.
Adam seni camide kesti. Ne lan, çeşme mi? <laughs> Sunak.
Hiçbir fikrim yok. Öyle bir söz bilmiyorum. <laughs> Her şeyden bahsediyorsun. Base'den mi bahsediyorsun?
Aynen. Çeşmeydi galiba.
<laughs> Cam.
<laughs> Hadi lan Raven.
<laughs>
Ya oğlum adamlar alamet açmış bir de ya.
Evet sevgili YouTube. Başaramadık. <laughs> Başaramadık abi. Hakkınızı helal edin.
Vallahi başaramadık.
İnşallah izleyen herkes çok eğlenmiştir sevgili dostlar. E, bu kanal büyümekte olan bir kanal olduğu için neyi unutmuyoruz? Beğenmeyi, yorum yapmayı, en hepsinin öncesinde kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bir de twitch nokta tv slash zabuncu adresinde pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi günleri genelde yayında oluyorum. Akşam saat dokuzda. Hepinizi beklerim. Öpüyorum gözlerden. Caner'cim teşekkür ediyorum sana da. <laughs> İyi güldük bu akşam. Yani bir şey söyle. Ne beni burada göt gibi bırakıyorsun insanların içinde. Öptüm YouTube.
Arkadaşlar
Hı. Dur hadi sözüm bitsin.
bu kadar.
<laughs> Hadi be kapattım.
Tekleriz ha Urgot'u.